Start Survey iki. Evet. Start Survey iki oynayacağız arkadaşlar. İkinci oyun. Bildiğiniz gibi geçen Start Survey biri oynamıştık. Gerçekten çok güzel bir oyundu. Böyle bilmiyorum, değişik değişik bir oyundu böyle. Neyse. Şimdi ise ikiyi oynayalım. Bakın şöyle güzel bir okuldayız. Amerikan tarzı. Şöyle serseriler falan var. Neyse. Şu anda biz sınıfa gidiyoruz. Evet, sınıfımız orada. Bu arada bak bizim şu anda bak biz koşabiliyoruz ya. Kesin bizim koşmamız gereken bir şey olacak ya. Neyse. Şöyle mesela ben şuraya oturayım. Ama ben çok oyunu biliyormuş gibi yapıyorum ya. Oğlum lan bu oyunlar oğlum Windows, Dell, Lenovo, Coca-Cola, GeForce. Oğlum bunlar ne? Bu oyun sponsorluk mu alıyor ya? Neyse. Şöyle giriş yap dedik. Bismillah. Arkadaşlar yani cidden diyorum bu oyun gerçekten bir kabus gibi. Öyle söyleyeyim. Artık siz bilirsiniz. Neyse. Şöyle araştırmaya açtım. Bismillah. Anketi başlatmak mı? Evet. Bak bu arada bunda tuşlar farklı. Önceki oyunda böyle değildi. <clears throat> Bu anketi size uygun... <laughs> Oh, okuyamıyorum. Kitap okumayı seviyor musun? Nefret ederim. Hayır. Nefret ederim kitap okumaktan. Hiç sevmem. Film izlemekten zevk alıyor musun? Evet, tabii ki de. Filmlere bayılırım. Hele F NAF filmlerine inanılmaz güzel. Neyse, evcil hayvanın var mı? Yok. Maalesef. Çok ben böyle küçük tatlış bir kedi istiyorum da annem istemiyor. Neyse. Güzel bir gün mü geçiriyorsun? Tabii ki de. Çok şükür. İyi. Bu güzel. Evet. Görünüşe göre bunun üstesinden geldin. Evet, geldim. Senin hakkında daha fazla şey keşfederim. Niye? Benim bilgilerim seni ilgilendirir mi? on üç yaşın üzerinde misin? Şimdi ben buna nasıl cevap vereyim? Ben on üç yaşından küçük değilim. Ama büyük de değilim. Ben on üç yaşındayım lan. Ama bak ben buna evet demek istiyorum. Çünkü hayır desem ismin RamoGL yetmiş yedi mi? Hayır değil. Benim ismim Ramazan. Neyse, RamoGL yetmiş yedi olsun. Evet diyelim. Bak on üç yaşından altta koyarsam böyle jumpscare'ler falan gelmez. Neyse. Bir konsolda mı oynuyorsun? Evet.
Sanırım senin hakkında yeterince bilgi topladık. Ee, benim bilgilerime ne yapacaksınız acaba? Hiç sınıfa geç kaldın mı? Evet. Geç kalmayan yoktur bu arada. Bu tamamen normal. Sorun değil. Bazen geç kalmak normaldir. Tabii ki de. Neyse. Hiç ödevini yapmayı unuttun mu? Hayır. <laughs> Tabii ki de unuttum arkadaşlar. Hem de bir sürü kez unuttum. Bu yüzden çok fazla ceza aldım. Öğretmenim sana, sana kızdı mı? Evet, tabii ki de kızdı. Hem de matematik öğretmenim. En sevmediğim öğretmenim. Ve en sevmediğim derste. Hiçbir testte hile yaptım mı? <clears throat> Hayır ya, yapmadım. Yapmadım. Yapmadım arkadaşlar. Siz de yapmayın böyle hileler. Yapmayın. Öğretmenin seni aldatırken yakaladı mı? Yani öğretmenin seni eee, hile yaparken yakaladı mı? Yok ya. Zaten ben hile yapmadım ki. Zaten hile yapmadım ben. Liseden sonra üniversiteye gitmeyi düş planlıyor musun? Evet. Aklımda bir iş var, bir meslek var. Umarım o mesleği kazanabilirim. Bu gerçekten iyi. Evet. Arkadaşlar siz de liseden sonra okulu bırakmayın. Manyak manyak iş, yap- iş yapmayın. Bak beni kızdırmayın. Hiçbir sınıf bulmaya çalışırken kayboldun mu? Tabii ki de. Evet. Have you ever... Hiçbir sunum yapmakta uta- utangaç oldun mu? Tabii ki de. Bir sürü sunum yapıyoruz biz burada arkadaşlar. Siz Türkiye'de sunum yapıyor musunuz bilmiyorum. Aşağı yorumlara yazın. Hiç izinsiz bir sınıfa atladın mı? Ben o kadar da manyak değilim. Yani onu yapan da ne bileyim artık. Kendine bir çeki düzen ver. Hiç gözaltına alındım mı? on üç yaşındayım. Gözaltına alınmam pek normal olur muydu? Sanmıyorum. Hiç kavga ettim mi? Tabii ki de. Evet, bir kere veya iki kere. Bilmiyorum. üç dört kere etmişimdir. Kavga ettiğin kişi mücadelesi, mücadelesinin alacak mı sanıyorsun? Yani kavga ettiğim kişinin kazanacağını mı sanıyorsun? Hayır. Benim karşıma kimse kazanamaz ya. Abim gelsin o da kazanamaz. Aa, lan. Bunu duydun mu? Evet. Tüylerim diken diken oldu. You should ne olduğunu kontrol etmelisin. Hayır ya. Oğlum tüylerim diken diken oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Hiç kimsecikler yok. Aha.
Hayır, istemiyorum ben. İstemiyorum. Bakmayacağım. Ha! Bak mesela bu sahne. Bu sahne epileptik kişiler için çok tehlikeli. Bu yüzden dedim size. İzlemeyin videoyu epileptikseniz. Neyse. Şöyle gelelim tekrardan yerimize oturalım. Ah. Tuvaleti kontrol ettim mi? Evet. Did you feel like... Tuvalete giderken gö gözetleniyor gibi hissettim be. Hayırdır oğlum, sen ne ayaksın? Oğlum kim gözetliyor lan beni? Oğlum nasıl gözetleneyim yani bilmiyorum ki. Hayır, hissetmedim. Hiç kimse yokken ayak sesleri duydun mu? Hayır. Hiç boş bir koridorda garip sesler duydun mu? Hayır. Hiç okul banyo aynasında olağan dışı bir şey gördün mü? Bizim okulumuzun banyolarında ayna yok. Sizinkilerinde var mı bilmiyorum. Yorumlara da yazarsanız sevinirim. Hayır. Ne görebilirim oğlum? En fazla arkada arkadaşım mal mal hareketler yapıyordur yani. Herhangi bir fobiniz var mı? Hayır. <clears throat> Bir okuyamadım. Fransa'dan mısın? Evet. Geçen Paris ziyaret ettin, hatırlıyor musun? Paris ziyaret ettiğimde ya en son ben ne zaman Paris ziyaret ettim? Bir iki sene önce falandı. Yalnız mısın? Hayır. Yalnız olduğun konusunda bilmiyorum. Okuyamadım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne? Merak etme. Gözlerini ekranda tuttuğun sürece hiçbir şey olma, olmayacak. Şu an arkadan izlendiğini düşündün mü? Evet. Şimdilik gitmiş gibi görünüyor. O yüzden korkma. Kendisini güvende hissediyor musun? Hayır.
Odanın kapısını hala kilitli olup olmadığını kontrol ettin mi? Hayır. Kilitlenmiş olsanız bile okuyamadım. Ne oluyor? Görünüşe göre ışıklar kırıldı. Lütfen çıkış işaretlerini takip edin. Tamam. Başıma bir şey geleceğini biliyorum. Bismillah. Bismillah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahim. Ya ben gitmek istemiyorum oraya. Ah! Ah! Ne oluyor? Bu olaydan sonra kendimi okuyamadım. I really... Gerçekten eve gitmeliyim. Kalbim hızlanıyor. Hızla yürümeye başlıyorum. Hiçbir şey anlamıyorum ben bunun dediğinden ya. Ha? Warning. Your session has been paused to protect your account. Huh? If you believe this is an error, you can try proceeding with the game. Keep playing. Oynamaya devam et. Ne oldu ki? Anlamadım. Bilmiyorum ya. Yani dedi ki sir... <gasps> Çok korkuyorum lan. Kaç. Oğlum. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, tamam.
Sonunda evime ulaştım ve kapıyı açtım. Ee, içeri girdim ve televizyonu açık olduğunu görüyorum. Arkadaşlar bak, bu oyun birinci oyunla hiç aynı değil. Bu oyun farklı bir korkunçlukta. Hiç aynı değil. Bu ne lan? Nefret ediyorum bu sesten. Hayır, nefret ediyorum bu sesten. Of, çok kötü.
This message is being broadcast by the Department of Defense of the Republic.
Ha.
A paranormal anomaly affecting the entire nation has been detected. For your safety, please carry out the following instructions.
Oo, bir tane bir, bir canavar görülmüş. Canavar dediğim anomali. Bu ne lan? Ne oluyor lan? Önemli olan korkmamak diyor. Oo, ne oluyor lan? Oo. Ha? Ne? Oha! Bu arada ben oyundan çekeyim de beni öbür oyuna atmasın. Oğlum çok iyi. Oha! Lan hani bizim arkamızda yatan birisi vardı ya, o bizdik. İkinci oyunda uyandık. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Video beğenirseniz like atmayı unutmayın. Daha fazla böyle korku videoları için tam beş like istiyorum. Neyse, görüşürüz, bay bay.